Merhaba arkadaşlar. Ben Berke. Bugün Minecraft'ta skin yapmayı göstereceğim. İlk baş skin ilk baş kendi skininizi yapmak için Skin Toolkit for Minecraft'ı indirmeniz gerek. Mesela şuradan ben bir tane skin yapayım. Hadi. Hadi. Ha, geldi. Kafaya tıklayalım. Şöyle bir, iki, üç, dört. Buralara boyayalım. Buradan beyazı seçelim. Ben ne zamandır skin yapmıyorum. Burayı yaptık. Şimdi mikrofon yapmak istiyoruz. Buradan mikrofon hangi renk olsun bakalım. Hmm, tam yeşil olsun mikrofon. Tam yeşil olsun. Geldi. Şöyle. Mikrofonun rengi ya ucu ucu da bakalım ne, mavi olsun. Mavi göz rengi, kırmızı olsun. Oo, batırdık. Neyse bir şey olmadı. Şimdi buradan tekrar gelelim buraya. bir, iki, üç, dört. Böyle yapalım. Şimdi burayı siyaha boyayalım. Siyah dedim. Siyahı boyayalım. Siyahı değil. Siyah boyayalım. Gördüğünüz gibi kulaklık olmaya başladı. Her tarafını yapacağım bu arada. Göstereyim size de nasıl olduğunu. Boyayalım böyle güzel güzel. Üstünü şimdi geldik üstüne. Şuradan bak. Şimdi geldiği yer burada olduğu için burayı böyle yapacağız. Sayın işte öyle. Ya sarı, ay ne sarısı? Siyah. Burayı yapalım. Bakın oldu. Hani ben ne zamandır yaptığım için artık ezbere biliyorum nereden nereye olacağını. Siz de yapa yapa gelişeceksiniz. Böyle hızlı yapacaksınız. Gördüğünüz gibi şimdi oldu. Bakın oldu. Şimdi kravatlı yapmak isteyelim. Burayı böyle kenarları şimdi full siyah boyayın. Boyayın. Buradan şimdi beyaz rengi alın. İki kademe yapın. Gri rengi alın. dört yapın. Burada dört yapalım. Şu color picker'dan şunu yapalım. Böyle yapalım. Şimdi burayı kırmızı üç, dört, beş, altı, üç, altı, yedi. Şimdi siyahı alalım. Böyle yapalım. <clears throat> Yaptık. Gördüğünüz gibi. Şimdi geldi ayakkabılarını yapmaya. Şimdi böyle ayakkabıya benzemesi için böyle yapıyoruz. Buradan siyahı seçiyoruz. Her tarafını siyaha boyuyoruz. Boyuyoruz, boyuyoruz, boyuyoruz. Boyadık. Gördüğünüz gibi yan tarafını buradan tekrar beyaz alıyoruz. Böyle yapıyoruz. Her tarafını boyuyoruz. Boyuyoruz, boyuyoruz, boyuyoruz. Gördüğünüz gibi ayakkabıya benzedi. Burayı da tekrar aynı şekilde yapıyoruz. Yapıyoruz, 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 yapıyoruz ve yaptık. Gördüğünüz gibi. Şimdi kolunu yapacağız. Kolu şöyle olacak. Bak üç blok bıraktık. Boyayacağız diğer her tarafını. üç blok bırakıp her tarafını boyayacağız. üç kare blok değil. Buralarını da boyayalım. Zaten zevkli bir şey skin yapmak. üç blok bıraktık, boyuyoruz. Tekrar boyuyoruz. üç blok. <clears throat> Boya, boyadık. Sırtını da boyayalım full siyaha. <clears throat> Arkadaşlar yarın video gelir mi bilmiyorum. Yani kesin değilim ama gelir ya büyük bir ihtimal. Büyük bir ihtimal ev boş kalırsa. Ayak altlarını siyaha boyayalım. Gördüğünüz gibi skinimiz oldu. Veyahut da beyaza boyayalım, beyaza. Gördüğünüz gibi skinimiz bitti. Şimdi bunu nasıl etkinleştireceğiz? Şurada save işareti var. Gördüğünüz gibi bak sağ altta kayıt işareti var. Ona basıyoruz. Buradan upload skin mi desek save skin de, diye desek karıştırmayın. Buradan save skin'e basıyoruz. Buradan müzik dosyasını buluyoruz. Ben müziği kaydediyorum. Siz de başka bir şey kaydedirsiniz. Kaydedin. Müzik dosyasını buldum. Buradan confirm'e basıyoruz ve altta gördüğünüz gibi bir şey çıktı. Şimdi normal Block Launcher'da olur. Ee, normal Block Launcher'da olur. Block Launcher Pro'da olur. Şimdi buraya geldik. Yukarıdaki İngiliz anahtarına tıklıyoruz. Launcher Options var. Ona basıyoruz. Buradan Enable Skin e, Override var. Oraya basıyoruz. P C Skin mi desek, Select mi desek buradan Select'e basıyoruz. Buradan müzik dosyasını buluyoruz.
Müzik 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 bulduk. Buradan müziğe basıyoruz. En altta kaydettiğimiz buydu. Buna basıyoruz ve oldu. İstiyorsanız gidelim bakalım. Play Video map. Abi yanlışa girdim. Tam girmemiş. Hadi. Lan ne yapıyorsun? Options. Gördüğünüz gibi skinimiz oldu. Böyle sağ taraflar boyanmamış gibi gözüküyor ama genelde boyadığınız için hatalı oluyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.